Dükkan için e, alışveriş yapıyordum. E, dükkandan çıkınca arabanın sağ ön köşesinde baktım yerdeydi, yol kenarındaydı. E, gördüm rüzgardan sallanıyor zaten. Gittim aldım, baktım para, yani dolarlar. O sırada gittim bizim esnaf arkadaşa gösterdim. Hemen bankaya yürüdüm. Üstüne Garanti Bankası'nın e, şeyi vardı. Velhasıl oradan da karakola geçtim. O şekilde e, tutanak tutuldu. İşlemler yapıldı. Kamera kayıtları izlendi. Allah şükürler olsun abi. yüz tane yüz dolar vardı, yüz adet. Yani on bin dolar. Yok, gelmedi. Yani haram yersek çıkar yani bizden o.
Gelmedi.
Paraya da ihtiyacımız da vardı. Araba, <laughs> araba alacağız nasipse de.
Hı hı.
Ama Allah'a şükürler olsun. Yani yok.
Şeytana uymadınız. <chuckles>
Allah kimseye de uydurmaz.
Demek hakikaten helal paraymış ya.
Evet abi, helal paramız. Allah evlat yeter.
Yani sana yani ne kadar teşekkür etsem azdır yani.
Rica ederim abi.
Allah razı olsun yani.
Allah razı olsun da yeter.
Siz gibi insanları ortada olması da yani bizim için de büyük onur verici şeydir ya.
Eyvallah abi. Evet abi, sağ olasın abi.
Çok memnun oldum.
Beklerim.
Ben yine geleceğim. Özellikle ziyaretine geleceğim.
İnşallah beklerim abi.
Ben de aşağıdayım zaten.
Tamam.
İnşallah birbiriyle paslaşırız abi.
İnşallah.
Görüşürüz yani.
Görüşürüz abi.
Allah razı olsun ya abi.
Senden de.
Allah ne buradan varsa versin.
Allah razı olsun.